O zaman bu P K'dan sonra bir selam veriyoruz.
Tamam şey yap şunu Yemek var.
Şey mi var?
Hı, bitti.
Değil mi? Doydum. Acıdan başımdan ter aktı biliyor musun?
O kadar.
Vallahi bak.
Yeme midene de dokunuyor zaten.
Sorma ya. Ama hoşuma gidiyor.
Son saniye hamımız birden. Son saniye hamımız birden abi.
Abi normal.
Abi pusuya dikkat abi. Pusuya dikkat, pusuya dikkat.
Mən özümü sevgilimi axtarıram Mən onun sağlıq hər gecələr içirəm.
Abi pusu pusu. Pusu pusu. Pusu pusu.
Mən özümü sev
Görüşürüz Fergamo.
Abi.
axtarıram, seçirəm. Mən onun sağlıq hər gecələr sakit
Güneşler. Güneşler teşekkür. Güneşler Sedat abi eyvallah görüşürüz. Allah'a ısmarladık teşekkür.
görürəm.
Ulan kaybettiğimiz farka bak ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Aşkım.
Adam mutsuz gönderecektim ya. Abi eskiden daha iyi organize oluyorduk. Bu arada o son şeyde eldiven atsaydınız biz kazanmıştık. Çünkü onlar eldivenle ilerlediler. Neyse tamam, sağlık olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O zaman
Geliyorum aşkım.
tıraş mıraş da olmamız lazım. Sağlık olsun. Yaşlandık. O zil ses miydi?
Ay.
Evet, Kıyamış da geldi. Hoş geldin Kıyamış.
Merhaba.
Abi Kıyamış çok yoruldu ya. Vallahi gerçekten.
Çok yorgunum aşkım. <laughs>
Kıyamış'ın ellerine ne olmuş? Göster bakayım ellerini.
Elim deterjanla alerji oldu.
Abi Kıyamış ya.
Ve tırnağım da kırıldı.
Vallahi günah bu kıza ya. Vallahi günah ya. Kıyamış ya.
Evet. Ama var temizlikçi çağırsam bu kadar temiz yapamaz.
Hmm.
Ben ekstra kendime yaşayacağım için ekstra hani temiz yaptık.
Hı.
Ama temizlikçi böyle yapmaz.
Vay be.
Evet. <laughs>
Abi işte üç kişi gelseydi buradan yardım etseydi.
Gelmediler işte. Biz tek başımıza yaptık Cemre'yle.
Hepsini kıyamışın üstüne yıktınız. Yazıklar olsun arkadaşlar size.
Bitti mi? Bitti sayılır yani. Ufak tefek şeyler kaldı. <laughs> Mis oldu evet.
Sesler dışarıdan geliyor değil mi? Kuş sesi.
Evet.
Dur şeyin camını açayım.
Çok duygulandım.
Aynen.
Aşkım orada devrilecek o. Evet yuvamız. Onu kurmayacak mıyız?
Hı?
Yarın mı kuralım onu?
Aynen ya yarın.
Tamam.
Baksana hala kuş sesi geliyor.
Evet.
Ay.
Herkes ağlayacak aşkım.
Niye?
Duygulanmışlar.
Bir yazmış mutfakta.
<laughs> Ama şu an şeydeyiz.
Ay.
Ay,
Kuşun sesi çok iyi gelmiyor. Arkadaşlar duyuyor musunuz kuşun sesini?
çok güzel. Duyuluyor diyorlar.
Ama acaba şey mi ya? Oraya hoparlörü falan mı yerleştirmişler apartmandakiler?
Aşkım ağaçlardan geliyordur.
Duysun diye. Bu saatte ötmüyorlar ki ama.
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Bir şikayet olabilir mi?
Yok.
Yoktur. Bence de yoktur da yani.
Sanmam.
Abi yok ya. Bu saatte ötüyorlar mı arkadaşlar gece?
Bakayım siparişimiz nerede? Ay.
Tabi yazmışlar. Guguk.
Guguk. Evet ya, saçlarım çok uzadı.
Ben de ne zaman görüp tepki vereceğini bekliyordum.
<laughs> Uzadı ya, evet. Gerçekten uzadı arkadaşlar.
Neydi?
Ne?
Ne benzetmesi yapıyordun?
Diyorlar ya hani ilk kestirdiğimde şuradayken daha bu, bu kadar falan kısaydı. At kuyruğu yap, at kuyruğu yap. Bu kadar saçın neyine at kuyruğu yapayım diyorum. Sıçan kuyruğu kadar saç var kafamda yani. Şimdi uzadı ama. Şimdi at kuyruğu kadar. <laughs>
Yazmış mutfak çok iyi.
Ya. Alan bol bol yemek yayını.
Biri demiş mutluluğunuz daim olsun. Teşekkür ederiz. <clears throat>
Yuppie. <laughs>
Bir şey diyeceğim. <clears throat> Para versem şu an...
Ben yanıtlayayım mı?
Dur ben açacağım dur.
Şey yapan ama yanıtlıyorsun ya, öyle yolluyorlar.
Sen güzelim rahat olsana.
<laughs>
Benim dedem rezidansta kalıyordu yani.
Ben bugün yüz oldum.
Efendim?
Ay, ses de gelmiyor.
Gönder abi gelsin. Güzelim sen benim...
Ben bugün otomatiği arıyorum değil mi? Ay, Allah'ım kapıyı açamıyorum.
Sen benim büyük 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 annemin...
Ya.
Tabi dedim mahalle çocuğu. Bilmez rezidans mezidans. Yanıtla hayatta tuşlandı.
Hayır tabii ki de.
Yazıklar olsun be. Neymiş?
<laughs>
Oğlum neye gülüyorsun?
Çete gülüyorum.
Çok mutlu olun. Amin. İnşallah.
Gelmemiş.
Aşkım gelince basarlar size.
Ne bileyim ben de oturacak.
Şimdi zil çalıyormuş tam oturma.
Öyle olacak zaten bak şimdi izle.
Bu arada soğuk geliyor. Kapatsak mı orayı?
Biraz dursun.
Sabah mı? Ne sabah mı? Ay.
Klima yazmışlar. Oğlum Şakir diye birisi ağlayacağım yazmış.
Aşkım üşüdüm.
Şakir diye birisinin diğer o şeyler gibi.
Ne?
Ya ağlayacağım falan.
Ya ağlayacağım ya.
Şeyini gözümde bir canlandıramadım yani. Güzel öyle belimiz ağrıyor mu? Dur bak. Şöyle yapalım.
Benim ağrımadı.
Gel.
Gel sana yaslanırız.
Tamam öyle yapalım öyle. Bak, bak şimdi rahat oldu.
Ee? Klima niye yazıyorlar anlamadım.
Klima. Üşüdüm dedin ya klimayı aç diye.
Ha. Havadan üşüdüm ya.
Yangın düşmüş kor kor yangın nerede? Böyle bir şey olduk değil mi? Böyle durunca sessiz yani.
Yorgunuz ya aşkım.
Böyle ne konuşacağımızı bilmiyoruz falan aynen.
Evet. Olsun oturalım böyle.
YouTube yazmışlar. Sen bu hafta ne yapacaksın?
Ev vlog çekebilirim.
Pek çektim bir şey o gün.
Çekemedim aşkım, nasıl çekeyim?
Kıyamış ya.
Çekebileceğimiz bir şeyde değildik yani. Bugün zordu biraz.
Vallahi kıyamış ya.
Ne yapayım, dolap silerken yani ne bileyim bir günde bitsin diye çekim yapsam iki güne sarkacak çünkü. Zar zor yetişti. Ki daha da yani evi tekrar bir silip süpürürüm.
Yangın düşmüş korku.
Bu arada belki de kapıya bıraktılar sipariş, biliyor musun?
Vallahi. Tamam bakayım.
Çünkü bu kadar saat gelmemesi normal değil. Mutfağın ışığı çok iyi. Evet ya. Ne oldu?
Hı? Ne çok iyi?
Mutfağın ışığı çok iyi diyorlar.
Vallahi.
Evet.
Kıyamış. Ay. Aynen böyle yarı yarıya duralım. Bak sen tam yarısında. Ama bir tık sen yukarıda olman lazım. Aynen. Tam böyle yarıdan kes.
Dik, dik duramıyorum ki.
Bak ben şu an yarıdan kestim kendimi, dur. Aynen. Ama güzelim bakışın <clears throat> bakışın da biraz şey olsun böyle, aynen. Tam fotoğraflık olsun.
Göz altlarımın ne kadar mor oldu.
Hayır bir şey olmaz. Tam şeye bak, böyle kameranın oraya bak, tam S S alsınlar.
Tamam.
Bak bir, iki, üç.
<laughs> Ya çok komik oldu.
Şey e, arkadaşlarıma önemli bir işim varken var derken ben arkadaşlar.
Ha. <laughs>
Kapat şu an önemli bir işim var derken ben. Yangın düşmüş kor. Ben yatamıyorum ama böyle. Hayır.
Ya haklı çıktı.
Haklısın, doğru. Ama bu şimdi böyle bir şey bir yayın demo.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba. İyi sen?
Sedat'ın hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyor o?
Sedat sen haklı çıktığın için biraz utandı. Senin baktığın fal.
E tabii ki Sedat. Ben sana ne dedim Sedat? Ben sana ne dedim Sedat? Ama inşallah başarılarınızın devamını diliyorum.
Sedat.
Şayet ben e, bilmiyorum sizin chat söyledi mi bazı fan
Arkadaşlar buradan açıklıyorum. Aa, pardon özür dilerim. Sen güzel, pardon özür dilerim. Kestim.
bazı fan club'larınız gördü sağ olsunlar. E, elimden geldiğince ben de story'imde paylaştım Instagram'da.
Teşekkür ederim.
Yardımın küçüğü büyüğü olmaz.
Kesinlikle bu arada arkadaşlar e, evi tutmamız için tarotçu e, yalancı çıkmamak uğruna bize büyüklü miktarda para gönderdi. Ve biz bunun karşılığında evi tuttuk. O yüzden evet haklı çıktığımı da şu an öyle yapıyor yani, ben size söyleyeyim.
Evet ama neticesinde eve çıktınız. <laughs> Şarkıyı paylaştın. Evet evet paylaştım. Çift tıklayalım, takip edelim arkada. E sizde durumlar nedir?
İyi, biz de bayağı yorgunuz.
Yorgun ve
Ne yemek yaptın kız Sedat'a? Çok merak ediyorum. Ya da dışarıdan mı aldınız?
Bugün bir şey yapamadım.
kıyamış ya. Abi kıyamış çok hamarat biliyor musun? Vallahi. Çok güzel yemekler yapıyor.
E, yar- yarın şey yap kız. Biber dolması yap. Sedat biber dolması sever belki.
Nereden biliyorsun Tarotçu? Harbiden seviyorum ha.
<laughs> E biz ve biz Vedat'la da konuşuyoruz yani.
Kıyamış yapıyor güzel. Biber dolması da yapıyor.
<laughs>
Tırnağı kırıldı, eli alerji oldu temizlerken <laughs> yazmışlar.
Ya bunlar da niye gidip her şeyimizi anlatıyor insanlara?
İyi, bilmiyorum. Kız ben yabancı mıyım? Aşk olsun.
Değilsin de herkese yapıyorlar. Senden başkasına
Ay Sedat, ben de elime dövme yaptırmak istiyorum. Acır mı sence? Sen yapmışsın sanırım.
Ya acıyor da çok şey olmuyor. Bir süre sonra uyuşuyor. Ne yazacaksın?
E Mesela mesela şey desen hani ne gibi bir acı desen neye benzer? İğneye mi? Arı sokmasına mı? Ne bileyim.
ne, ne biliyor?
Ya şöyle e, iğne gibi ama defalarca iğne. Ama gerçi zaten iğne. Yani
Buz lazerden daha çok acıyor mu yani?
Acımıyor bence.
yok abi o daha az. Buz lazer daha çok. Daha bu buz lazer daha çok acıyor.
Buz lazer daha mı çok acıyor?
Aynen öyle.
O zaman hiç korkmayayım ben yani. Buz lazer ne kadar acıdı benden.
Heh, aynen öyle. O onun yanından geçemez yani.
Ha, iyi o zaman, iyi o zaman.
O kadar söyleyeyim sana yani.
E size kart açalım mı bu gece, istiyor musunuz?
Ya aç da hayırlı haberler aç ama ya.
Hadi bakalım inşallah. Dur bakalım. Ne çıkacak görelim. Neyse haliniz çıksın bakalım. Ay büyücü kartı çıkıyor. Oo. Kız şuraya bak. Başarılar, yükselişler. Kupası şu anda çıkıyor. Büyücü kartı, başarı, kudret, taht, ihtişam çıkıyor burada bak. Göklere çıkıyorsunuz, göklere, şuraya bak.
Allah korusun göklere falan.
<laughs> Yani başarı anlamında göklere.
Tahtalıköy mü gideceğiz?
<laughs> Başarı anlamında inşallah daha da maddi yönden tabii ki yükseleceksiniz.
Ha iyi okey.
Siz şu an hala İstanbul'da mısınız?
İstanbul'dayız.
Sizi çünkü bir yolculuk bekliyor. Bu taşınmadan belki birkaç gün, belki birkaç hafta sonra olabilir.
Hmm.
Bir yere gideceksiniz siz çünkü.
Böyle Balkanlara doğru mu?
E, Bulgaristan'a gelin ben sizi ağırlayayım.
Tamam ben de onun esprisini yaptım zaten.
Evet, buraya gelin ben sizi ağırlarım.
Ya bizi almıyorlar ama ya.
Ama sizde pasaport yok mu?
Pasaportumuz var da Bulgaristan'a gerçi Bulgaristan'a girebiliyor muyuz?
E, ben size vize veririm.
Sen Bulgaristan konsolosluğu musun?
Nasıl?
<laughs> Bize veriyor.
Hayır ama ba- e, ama dayım burada belediye başkanı. O yüzden yani yardımcı olabilirim.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Gerçekten.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bu TikTok'ta en sevdiğim kişinin tarotçu olduğunu söylememiş miydim sana?
Evet söylemişler.
Ha? Ne söylemiştim. Gerçekten söylemiştim.
Ama şaka yapmıyorum. Yani gerçekten istiyorsanız olabilir. Bir diğer yandan şu anda bir e, şey siz de alıyorsunuz diye görüyoruz burada.
Ben de şaka yapıyorum.
Bak sen bir şeye sarılmışsın. Burada şimdi erkek silüeti var. Bu Sedat demek oluyor. Burada bir şeye sarılmış Sedat ne alıyor burada? Bu araba mı değiştiriyor? Bu ne yapıyor bu? Ne bileyim. Şimdi ev aldı. Başka ne alacak? Bakalım göreceğiz. Bir şeye sarılmış burada. Benim diyor şu anda. Sahipleniyor şu anda diye görüyoruz. Bakalım ne alacak.
Yani her şeyi de söylememek lazım.
<laughs> Ay ne heyecanlı.
Eyvallah. Bu arada tarotçu biz seninle şeyi konuşalım ya bu muhabbeti. Gerçekten biz Bulgaristan'a gelmek istiyoruz ve merak ediyoruz yani.
E, tabii ki tabii ki istediğiniz zaman yazın. Bir tane daha atacak mıyız, kaçacak mısınız?
Güzelim ne diyorsun?
Fark etmez.
Tam fark etmez atalım bir tane daha.
Hadi bir tane daha atalım da sizi tutmak zor oluyor ne yazık ki. <laughs>
Ya evet bazen şimdi her zaman böyle hoşuma gitmiyor fal baktırmak falan. Gerçi zaten benim hoşuma gitmiyor da hani bazen hiç o şeye denk gelmiyor yani anladın mı? O yüzden.
Ama olabilir de ne bileyim. Sadece tarot için değil de baş, sohbet etmek için de <laughs> alabilirsin yani mesela.
Doğru söylüyorsun. Tarotçu. Ya işte biz bunu senin o belediye başkanı amcanla beraber e, Bulgaristan'da konuşabiliriz diye düşünüyorum yani.
Hadi bakalım. <laughs> Göreceğiz.
Tamam biz ayarlarız değil mi o işi şimdi?
E tabii ki de tabii ki de ayarlarız. Siz sadece yazın.
İyi, tamam.
Neyle arabayla mı geleceksin? Otobüsle zaten altı saat yol. bin lira otobüsle isterseniz gelin otobüsle.
Ara, arabayı şey yapabilir miyiz oraya? Sokabilir miyiz? Abi bendeki de soru ya.
Yani araba biraz daha zor. Yeş sizde yeşil mi deniyor? Yeşil şey var mı? Ne bu?
Pasaport mu?
Belge. Yok pasaport değil araba için yeşil belge var mı?
Tamam boş ver. Arabaya gerek yok ya. Biz normal geliriz.
Otobüste bin lira canım boş ver. beş altı saat dayanın o kadar ne var? Kıçın ağrımaz.
Ya yok otobüs şey arabayla geliriz de bir şekilde oraya ama şey
<laughs>
Şu an uçak yok mu aşkım?
yaparız.
E uçak çok on bin kız istiyorsan o da olur evet.
Ola, o da olur ya.
Uçakla geliriz ya.
Aynen uçak bu arada evet ya uçak da yaparız ya.
Yani yarım saatte gelmiş olursunuz.
Yani şimdi tarotçu yani yanlış anlama şimdi belediye başkanının yanına otobüsle mi gelelim yani anladın mı?
<laughs> E, ben şimdi sizin Bütçeniz ne bileyim hani yanlış anlamadım bilemem. Hayır, yakın mesafe olarak beş saat çok mu bilmiyorum ki size göre mesela.
Ya ayarlarız ya. Tek sıkıntı olsun. Şimdi biz bu işi halledelim.
Çünkü
Bu arada güzel olur biliyor musun?
çünkü bir yerde e, bin lira var, bir yerde on bin lira var.
<clears throat>
İki kişiye yirmi bin yani nereden? Bir de geliş dönüş kırk bine patlar size.
Ya biz işte muhasebemizi kötü tutuyoruz biliyor musun ya? Biz hep bu hatayı yapıyoruz bu arada.
Ay ay ay. Bakalım inşallah neler olacak. Aa, göreceğiz. Öyle. Başka neler yaptınız? Taşındınız, iyisiniz.
Yavaş yavaş taşınıyoruz. Temizlik yaptık bugün. Çok yorgunum.
E, gelip yardım edeyim size bari.
Abi herkes öyle diyor da işte icraatta kimse yok ya gerçekten.
Kimse gelmiyor.
Birileri evimizi falan araştırmış. Bulamamışlar da civarı bulmuşlar. Ama kimse gelmedi yani.
Eğer ben geçen dört gün önce İstanbul'daydım.
Vallahi.
Esra Erol'a gitmiştim.
Aa yine mi?
Ben gidiyorum hep arada. Baktım video üç yüz bin izlenmiş. O yüzden her ay gitsem yine kârdayım. <laughs>
Tarotçu güzel hayat. Sen de buradan yolunu bulacaksın herhalde Esra Erol'dan.
E niye yapayım ya? Niye yapayım? Sağ, sağ olsunlar beni her seferinde ağırlıyorlar. Her seferinde mikrofon veriyorlar. Sağ olsunlar. Ne diyeyim yani?
Ya bu işte belediye başkanı dayının amcanın bir parmağı yok deme yoksa?
<laughs> Yok yok.
Ha tamam. Vallahi iyi güzel ya. Vallahi güzel yani. Süper.
E, niye siz şimdi bir artı bir mi kız? Kaç kaç oda?
Bir artı bir.
Güzel güzel maşallah. Güzel. Ay çok niye yapasın çok odayı da temizlemek var. Boş ver.
Ama şey büyük yani bir artı bir eve göre.
E, o zaman temizlemekte zorlanacaksın artık Sedat yardım eder sana.
<laughs>
Benim onu da yapayım abi.
Ben yaparım ya. Ben Sedat'a temizlik yaparım.
Süpürür içerisini ne bileyim aa,
Değil mi? Kıyamış. Yaptırmazsın değil mi? Aynen kıyamış yani.
Yok aşkım yaptırmam.
çamaşır makinesine bir şeyler atar. Hadi şimdi size şöyle üç kart ben açayım bakalım.
Ya tamam çok gerekirse yaparız da yani. Şimdi her şey herkesin de bence bir görevi var yani diye düşünüyorum yani.
Evet.
Ama ben de yaparım tabii ki de bu arada.
Hmm.
Ben sana yaptırmam.
İyi o zaman. İyi o zaman. Hadi bakalım şimdi kim seçecek? İkinizden biri seçsin. Üç taneden birini seçin ama. Ya da ortak mı karar vereceksiniz?
Ortadaki olsun.
Ortadaki. Şu anda değnek şövalyesi çıkmış. Ne yazık ki değnek şövalyesi çevrede kıskançlığı, kini, kibiri, öfkeyi, çekememezliği, entrikayı, kaosu temsil eder. Keşke diğerlerini seçseydin ama işte anlık enerjin onu seçmiş. O yüzden ne yazık ki e, sizin bu taşınmanızı tabii kıskananlar elbet var ne yazık ki. Ya da başarılarınızı istemeyenler elbet var.
Diyorum ki nazar değer diye evi paylaşmak istemiyorum ya.
Ne yazık ki böyle kişiler var canım benim ama siz önünüze bakın, yolunuza bakın. Ben inanıyorum ki siz çok güzel yerlere geleceksiniz. Bütün enerjim sizlerle olsun diye dua ediyorum. İnşallah şarkınız da a, yüksek yerlere gelir Sedat'cığım. Çok öpüyorum sizi o zaman. Teşekkür ederim bizi yayına aldığınız için.
Teşekkür ederiz. Evet.
Sizin yeriniz bizde çok kıymetli biliyorsunuz. Hadi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Bu amcandan falan ilk konuşma falan şeyi almışsın yani güzel. Biraz iyi konuşma yapıyorsun yani. Teşekkür ederiz.
Ben partide çalışıyorum burada. Hadi bay bay.
Belli, görüşürüz.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bazıları yapsın demiş. Tabii ki de yaparım yani. O şey yapmam bu arada ki bir şey olunca da yani ama bence neyse ya bu konuları aynen şimdi ekstra bugünü şey yapmaya gerek yok.
Yapıyor bu arada. <laughs> Bugünün kaos konusu.
Hı, evet evet. Bugün güzel şeyler konuşalım.
Evet.
E iyi o zaman.
Kapatalım mı?
Evet zaten yorgunuz. Biz kaçıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kapı ne alaka? Kapı yazıyorlar.
Bilmiyorum ki.
Ben aldım poşeti arkadaşlar kapıda.
Aldık aldık.
otuz olsaydı yazmış. Neye otuz olsaydı?
Hapşıracağım.
Kıyamış. beş dakika daha. Çok yaşa. <clears throat>
Hep birlikte. Beklemeyelim beş dakika daha çok kötüyüz.
Evet arkadaşlar biz gidiyoruz.
Hep birlikte.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. İyi geceler. İyi akşamlar. Kıyamış. Çok yoruldu.
Good night. Evet. <laughs> Bye.
Görüşürüz arkadaşlar.